Adın ne senin?
Sanem. Ben de bir tane locaya girdim. Yanlış locaymış. Yani görmedik orada birbirimizi. Beni başkası sandı, öptü. Ben de sonra hemen kaçtım oradan.
Peki kimdi sence? Yani iş yerinden biri mi?
Vallahi Aziz Bey'in meslek hayatını teşrif etmiş herkes olabilir. Kötü kral. Gel. Ay.
İyi misin Sanem?
Ben gideyim artık.
5 dakika daha. 5 dakika daha. 5 dakika.
5 dakika. Keşke yan yana olsaydık. Albatros siz olsaydınız. Keşke.
Keşke.
Heh Sanem, işlerin çoğunu bitirdim. Birazdan çıkarız.
Masallara inanır mısın CC?
Masallara inanırım. Korku filmlerine falan da inanıyorum ben. Sen?
Ben de. Ama en çok masallara. Masallardaki prensin beni sonsuza kadar seveceğine, karanlıkta da aydınlıkta da beni kalbinin üstüne taşıyacağına, beni hiç kimseye tercih etmeyeceğine ve ne olursa olsun beni bulacağına inanıyorum. Aslında her şeyi sen başlattın biliyor musun?
Nasıl, ne benim sayemde başladı?
40. yıl partisinde sen bana D sırası demiştin. Üst katta demiştin. Aslında benim burada sizinle beraber olmam gerekiyordu ama ben yanlışlıkla üst kata çıktım.
Ben her şeyi böyle karıştırıyorum. Niye böyle yapıyorum? Bir şey mi oldu orada? Anlamıyorum ki ben niye böyle yaptığımı.
Yo. Aslında sen çok güzel bir şey yaptın. Albatros lakaplı prensimle tanışmama sebep oldun. Sonra karanlıkta beni öptü.
Siz Albatros'la 40. Yıl Partisi'nde mi?
Sana beni hiçbir zaman sevmeyecek bir adam var demiştim ya.
Bu şey olan gizemli adam.
O beni hiçbir zaman sevmeyecek. O beni hiçbir zaman sevmeyecek, ben artık eminim. Çünkü beni başkasına tercih etti. O kız onun evine taşınıyor. Ben artık kabul ettim. Kadere bak. Seninle yine operadayız. Aşık olduğum adamı unutturmak için Albatros'u bekliyorum ve dua ediyorum.
Ha. Ya Can'ı gördünüz mü hiç?
Nerede?
Abi.
Nereye gidiyorsun ya?
Ah Sanem ah. Seni sevmeyecek adamlar ve hayallerin.
Sanem, bak insan hayalleri olmazsa yaşayamaz ki. Hem o Albatros da böyle şeyler hissediyorsa senin gibi aynı bulur seni yani. Emin ol. Tamam. Ben şu ışıkları bir şey
JJ! JJ!
Keşke yazmışsın. Devamını merak ettim.
Keşke... Albatros. Siz Albatros'sunuz. Nasıl ya? Albatros'sunuz aynı zamanda da Can Bey misiniz yani? Ben ne yaşıyorum ya şu anda?
İyi misin?
İyi miyim? <laughs> İyi miyim? Tabii ki çok yani iyiyim. Ben gerçekten inanamıyorum. Ben o kadar çok roman okudum. Böyle bir şey hiç rastlamadım gerçekten. Benim organlarım yer değiştirmeye başladı sanırım. Benim midem nerede, kalbim nerede, ayaklarım böyle zangır zangır titriyor şu an. Can Bey.
Harika görünüyorsun. Bir de bir şey diyeceğim. Şu Can Bey'den bir vaz mı geçsek ha? Bu geceden sonra Can mı desek?
Can.
Can. Sanem.
Can, ben şu an gitsem çok iyi olacak sanırım. Ben gitsem olur mu?
Yok yok yok. Hayır, hayır. Nereye?
Can Bey, Can, ben gerçekten şu anda kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Yani kalbim çıkacakmış gibi benim, bilmiyorum kalbim bir şey oldu sanırım. Yeni bir kalp rahatsızlığı yaşanıyormuş gibi şu anda.
Bence sen hiçbir yere gitme. Benim yanımda kal. Ben kalbinle de ilgilenirim senin.
Can Bey, <clears throat> Can, ben bir çıkayım, temiz hava alayım.
Can.
Gerçekten o zaman iyi gelecek. Yoksa ben böyle mıknatıs gibi yapışık kalacağım. Hiçbir yere gidemem.
Beraber çıkalım. Ben seni eve bırakayım en azından.
Can.
Hı, canım.
Can ben gitsem gerçekten iyi olacak. Ben tek gideyim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay. Görüşürüz Can.
Günaydın.
Günaydın Can Bey.
Can Bey. Yine Can Bey'e mi geçiş yaptın sen? Dün gece senin o güzel kafanda neler yaşandı? Böyle kurup kurup durduk galiba. Ha?
Kurdum.
Kurdun.
Kurdum. Kurtlar dolaştı böyle bütün gece.
Kurtlar. Kurtlara anlatalım o zaman derdimizi. Kurtlar da bilsin, olmaz mı?
Anlatın. Anlatın vallahi ben çok merak ediyorum vereceğiniz cevapları.
İyi güzel, odamda o zaman. Ha?
Daha ilk dakikadan kafan karışıyor değil mi? Kafan karışıyor. Şey var. Sinek mi var? Bir şey var.
Odama gelir misin Sanem?
Ben de tam onu yapıyorum Can Bey.
Can Bey.
Sonra.
Sonra tabii siz nasıl istiyorsanız öyle Sanem.
Sonra.
Can şu çekim için bir konuşabilir miyiz?
Sonra.
Sanem odama gelir misin?
Sonra.
Ne?
Ay ben size sonra diyemiyordum değil mi Deren Hanım?
Sanem, odama Deren konu her neyse benimki çok daha acil.
Çok acil. Bu kadar acil ne olabilir acaba getir götür elemanıyla?
Ama getir götür elemanı ben de öyleyim Deren Hanım, yanınızdayım ya.
CC bana kahve.
Tamam.
Kahve!
Tamam. Çığlık atıyor kahveye ya. Getireceğim. Sonra. Sonra. Sonra.
Hesap soracağım diyorsun öyle mi?
Efendim?
Albatros'u bulduğumda hesap soracağım deyip deyip duruyordun yani. Sorgulanacağım herhalde ben.
Ha evet. Evet ben hatta size soru hazırladım.
Süper.
Hazırladım, soracağım onları.
Süper, sor. Yeter ki sen sor.
Tamam ben başlayayım. İlk soru. Öpüştüğünüz kişinin ben olduğunu nasıl anladınız? Yani karanlıktı. Nasıl tanıdınız?
Kokundan. Kokunu aldığım ilk gün tabii. Unutamadım, çıkmadı aklımdan. Sonra senin kokunu alır almaz uyandım işte, anladım.
Diğer soru neydi? Ha, ne zamandır biliyorsunuz peki?
Uzun zamandır biliyordum.
Uzun.
Evet.
Siz bu zamana kadar beni kandırdınız o zaman, oyun oynadınız benimle. Yakışıyor mu size?
Nişanlım vardı Sanem. Ne diyecektim, nasıl söyleyecektim? Seni öptüm falan mı diyecektim.
Denmez.
Mantıklı. Mantıklı değil mi? Bence de.
Çok mantıklı.
Bence de.
Diğer soru.
Toplantıya geçeceğiz. Ha, ben gideyim o zaman. Ben gidiyorum.
Tamam mı? Hallettik mi?
Hayır, hayır, hayır halletmedik.
Ha?
Ben bu soruları ve cevapları tekrar bir gözden geçireceğim.
Ha.
Eksik varsa onlara bir bakacağım.
Okey, bekliyorum, acele etme.
2 dakika konuşalım mı?
Sadece 2 dakika mı?
Evet, 2 dakika. Çünkü bankada çok acil bir işim var. 2 dakika sonra çıkmam lazım.
Dur, dur, gitmene gerek yok. Buradan hallet. Gel, gel, dur.
İndirdim. Gerçi bu işlerden pek anlamam ama. Aa, yaptım. Hemen gönderdim. Ne kadar çabuk hallettim. Acaba dahi miyim ben ya? Siz ne yapıyorsunuz bu arada?
Ben çok önemli bir iş yapıyorum. Sana bakıyorum. Bayağı bayağı güzel bir gelecek hayal ediyorum.
Havaalanında hızlı geçiş mi? Bir yere mi gidiyorsunuz?
Gitmeyeyim mi?
Gitmeyin. Öyle demek istemedim. Ben gideyim içeri. Görüşürüz.
Sanem dur, daha 2 dakika dolmadı. Sanem. Hı. Bir sonraki soruyu alalım. Hazır etrafta kimse yokken.
Can Bey, size ne kadar meraklıymışsınız sorgulanmaya.
Ya ben aslında bu gereksiz kısımları geçip bir sonraki level'a taşımak istiyorum olayı.
Bir sonraki level derken yani bu level'da kalsak...
Soruyu bekliyorum Sanem.
Soru, ne soracaktım? Ha, hatırladım.
Heh.
Şimdi nişanlım var diye Albatros olduğunuzu söylemediğinizi söylediniz. Nişandan ayrıldığımı öğrendiğinizde neden Albatros olduğunuzu itiraf etmediniz, söylemediniz?
Aa bak buna şaşıracaksın. Söyledim de sen duymadın.
Söylediniz mi? Ne zaman?
Kulübeye gittiğimiz gece dans ederken ben söyledim ama sen başını göğsüme koyup uyuyakaldın ve duymadın.
Başımı göğsüme koydum, ha, dans da ettiğim, evet, evet. Biz o zaman hiç o konuya girmeyelim. Tamam, ben cevabımı aldım, siz söylediniz, anladım ben.
Ya ben sana seve seve her şeyi anlatırım da böyle baş başa kalacağımız bir yere mi gitsek? Orada sen beni bir doya doya sorgulasan mı? Ha? Böyle bölük pörçük olmasın mı? Ha?
Ah, bence bölük pörçük olsun. Bu şekilde gayet iyi diye düşünüyorum. Çay eksik, çay mutlaka. Filtre kahve bitmiş, o da mutlaka alınsın. Ben o zaman kostümcüleri aramaya gidiyorum. Size çay falan da getiremem büyük ihtimalle. Çok işim var, çok işim var benim. Onları halletmem gerekiyor.
Can Bey, iki çay nedir ya Allah aşkına? İki çay nedir yani? Allah Allah. Oldu olacak o zaman semaver koyalım buraya. Siz de rahat edin, ben de rahat edeyim.
Sanem.
İki çay diyorsunuz ya. Bir çay neyinize yetmiyor sizin? Ya siz beni delirtmek mi istiyorsunuz artık? Aa, kulağınız? Gerildiniz, ne oldu?
Yok.
Ha, ben artık açıklama yapmayacağım modundasınız. Biz öyle anlaşmamıştık ama. Can Bey ne oluyor?
Bir şöyle bir müsaade eder misin? Bir saniye, bir müsaade. Şöyle ben göstereyim, şöyle göstereyim. Takdim edeyim.
Baba. Baba?
Sanem?
Baba ne işin var burada?
Ha yok, önemli bir şey değil. Ben Can Bey evladıma fatura getirmiştim de.
Fatura. Bu arada ya öyle böyle değil gerçekten ben bir acayip yordum bugün Sanem'e. Habire çay istedim falan. Şeyini çıkarttım yani. Ama bundan sonra daha dikkatli olacağım vallahi, kusura bakma Sanem.
Ah, estağfurullah. Rica ederim. Aynı zamanda teşekkür ederim. Ay, yani ben kesin bir hadsizlik etmişimdir, bir saygısızlık etmişimdir. Ondan olmuştur o.
Öyle de olabilir, evet.
Sanem, sen nasıl konuşuyorsun Can Bey'le? O senin patronun. Yakışıyor mu hiç sana? Ya kusura bakma Can Bey evladım. Kendisi daha önce bakkalda çalıştığı için, hani hiç patronu olmadığı için nasıl konuşacağını bilemeyebilir.
Yok, yok gerçekten hiç sorun değil. Yani neticede hepimiz iş arkadaşıyız. Sanem benle istediği gibi rahat rahat konuşabilir, yeter ki konuşsun.
Aa, ne konuşacağım ya? Ne münasebet. Sonuçta siz benim patronumsunuz. Öyle bir şey olabilir mi? Aa, benim işim çay getirip götürmek size. Yani sadece size çay getirip götürmüyorum ki ben sonuçta. Bu şirketteki herkese çay getirip götürüyorum ben. Babacığım biz yavaş yavaş kaçalım. Biz Can Bey'in işi var çünkü.
Sanem sen çıkabilirsin. Bizim keyfimiz gayet yerinde değil mi Nihat abi?
Nihat abim?
Ha, iyi o zaman çay bitene kadar oturayım ben.
Buyurun şöyle geçelim.
Buyur, buyurun lütfen.
Ben de yanınıza geçeyim. Heh.
Çok güzelmiş ofisiniz. Evet.
Çay falan isterseniz o zaman buralardayım.
Demek buradaydın.
Can Bey,
Hı. Kaçma, kaçma. Nereye gidiyorsun?
sizin ne işiniz var burada?
Ben sorgulanmam bitsin diye uğraşıyorum aslında. Sonra zaten kaçıracağım seni.
Siz hep bu şekilde net misiniz mesela?
Sen hep bu kadar karışık mısın mesela?
Ben soru sormayacağım daha fazla. Yani kafamda netleşti her şey. Kaçırmakla ilgili lütfen konuşmayalım olur mu? Lütfen.
Sanem artık kaçamazsın. Yani dün geceden sonra ikimizin de geleceği yer burası.
Burası.
Burası, burası. Sanem artık kaçma ne olur. Artık kaçamak sorular da sorma. Lütfen. Direkt sormak istediğin asıl soruyu sor. Ya da sorma, ben anlatayım.
Aa, Can Bey, CC fotoğraf makinesini unutmuş. Ben hemen götüreyim onu.
Bekliyorum ben burada. Bir şey diyeceğim. Ağlama. Tamam mı? Ağlama.
Ben bunun sizin için ne kadar önemli olduğunu biliyorum.
Sanem, senin gözyaşlarından daha önemli değil. Tamam mı? Ağlama. Bende eski bir makine var. Bunun parçalarını alacağım, bunu takacağım falan filan. Düzelteceğim yani, tamir edeceğim bir şekilde.
Tamam.
Ama sen cezalısın. Sen cezalısın. Ben bunları tamir ederken sen böyle hiç kaçmadan, kıpırdamadan karşıma oturacaksın. Tamam mı? Söz mü?
Söz.
Hı.
Kaçacak yerim kalmadı senden başka. Dönüp dolaşıp sana geliyorum. Ateşe uçan pervaneler gibi yanmayı bekliyorum.
Bakalım çalışacak mı? Bence çalışacak. Gülümse. Evet. Biraz daha gülümse. <laughs> Evet, gayet iyi bak.
Tamam, ben o zaman hemen CC'ye götüreyim.
Yok aman aman aman. Sen hiç zahmet etme, ben veririm. Ama birlikte çıkalım. Sonra hava alalım, olur mu? Ha? Gel.
Olur.
Bırak orayı yeter. Dağınık kalsın, ben hallederim.